Nemrut Dağı, Adıyaman ilimizde yer alır. Dağ, eski çağlarda Komagene olarak bilinen bu alanda arkeolojik kalıntılara ev sahipliği yapmaktadır. Nemrut Dağı, yamaçlarında bulunan dev heykellerle dikkat çeker. Bu heykeller birçok uygarlığa ait izler taşıyan sanat eserleridir. Nemrut Dağı sadece heykellerle dikkat çekmez elbet. Heykellerle birlikte güneşin doğuşu ve batışı Nemrut'ta bir başka güzeldir. Nemrut Dağı bin dokuz yüz seksen yedide UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edilmiştir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise Nemrut Dağı Milli Parkı ile koruma altına alınmıştır. Nemrut Dağı dev heykelleri, muhteşem gün doğumu ve batımı ile sizi bekliyor.